Deprem nedeniyle 11 ilde eğitim durdu. Çok sayıda öğretmen ve öğrenci başka illere nakil oldu. Hasar alan okullarda dayanıklılık testi için çalışmalar hızlandı. Peki depremin en ağır şekilde vurduğu il ve ilçelerde eğitim, öğretim nasıl başlayacak?
Deprem felaketinde hayatını kaybeden öğretmenlerimizin ve eğitim çalışanlarımızın sayısı nedir?
6 Şubat Pazartesi, ara tatilin bittiği, ders zilinin tekrar çalacağı gündü. Ancak deprem sebebiyle hem eğitim yarım kaldı hem hayatlar.
Okulların halen kapalı olduğu Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay'da da 27 Mart'tan itibaren şartları uygun binalarda eğitim öğretimi başlatmak için hazırlık yapıyoruz.
İktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı depreme ilişkin süreci şeffaf yönetememiştir.
Şu ana kadar deprem bölgesinde görev yapan 1080 öğretmen başka illere tayin edildi. Ancak hayatını kaybeden öğretmen sayısı hala açıklanmadı. Eğitim İş Başkanı Kadem Özbay, Milli Eğitim Bakanlığı'na seslendi.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bir kez daha soruyoruz. Deprem felaketinde hayatını kaybeden öğretmenlerimizin ve eğitim çalışanlarımızın sayısı nedir? Bunu neden kamuoyundan gizliyorsunuz?
Kaç sınıf öğretmensiz kaldı bilinmiyor. Depremden en çok etkilenen 4 ilde ise eğitim 27 Mart'ta başlayacak. Ancak okulların durumuna ilişkin akıllarda soru işaretleri var.
Okullarımıza sağlam raporu almadan kesinlikle öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi okullara sokmayacağız.
Depreme dayanık testi yapılan toplam okul sayısı kaçtır? Dayanık testinin toplam kaç okulun geçtiğini açıklamalısınız.
Resmi açıklamaya göre 10 gün sonra 4 ilde daha eğitim başlayacak. Bu süreçte hem okulların durumu hem de yaşamını yitiren öğretmen sayısı için gözler bakanlığın yapacağı açıklamada.
Asit bazlar.